Evet, liman içinde dolaşırken Ukrayna'da çok enteresan bir şeyle karşılaştık. Şurada gördüğünüz kazık, kazığı güvenlik önlemi olarak kullanmışlar. Ukrayna usulü herhalde bu. Yolun ortasında bir çökük oluşmuş. <laughs> Buraya bir kazık dikmişler. <laughs> Kazık da, kazığın üstüne de bir poşet bağlamışlar. Liman içindeki herhalde güvenlik önlemi bu şekil. Yani çok enteresan bir şey. Yani buraya arabanızla düşebilirsiniz ya da gece yürürken farkına var- varmadan sohbet esnasında düşebilirsiniz. Görüyorsunuz yolu. Ne kadar enteresan bir durum. Güvenlik <laughs> önlemi olarak bir kazık çakmışlar. Bir de poşet bağlamışlar. Tebrik etmek lazım. Yani insan gece anlamadan, farkına varmadan bunun içine düşüne, düşebilir ya da araç fark etmeden bunun içinde geçebilir ama e, tabi buradan da çok aktif bir liman değil tabi, ne kadar insan geçer, ne kadar araç geçer belli olmaz ama önlem önlemdir. Belki bir kişinin canına mal olabilir ya da yaralanabilir. Çok derin değil ama farkına varmadan düşüp kendinizi, acaba altta bir derinlik var mı belli olmuyor ama tabii ki kaza geçirebilirsiniz. Kendinizi yaralayabilirsiniz. Sonuç ne olursa olsun bu şekil bir güvenlik önlemi alınması gerçekten <laughs> hem komik hem üzücü bir durum.